Çaltı Çayı'na bakan yamaçta kayalık arazinin üzerinde bulunan Divriği Kalesi'nin günümüze ulaşabilen hali Mengücekoğulları dönemine aittir. Kalenin bu dönemdeki yapımını belirten iki satırlık yazıt kapı üzerinde bulunmaktadır. Kale kesme taştan, iç ve dış olmak üzere iki bölümdür. Günümüze yalnızca dış kaleye ait surların bir bölümü gelebilmiştir. Anıtsal Aslanlı Burç buradadır. Bu burç on metrelik cephe üzerinden sekiz metre yükseltilmiştir. Aslanlı Burç'tan kuzeye doğru devam eden düz bir çizgi üzerindeki iç kale surları birkaç tane burç ayağı ve beden duvarlarının bir kısmının temelleri dışında tamamen yıkılmıştır. Temelinden burcuna kadar otantik bir Türk kalesi olması bakımından önemli bir eserdir. Divriği, Sivas'ın güneydoğusunda, Doğu Anadolu bölgesinin Yukarı Fırat bölümünün İç Anadolu sınırına yakın kesiminde, denizden bin iki yüz elli metre yükseklikte Fırat Nehri'nin kollarından biri olan Çaltı Irmağı ile birleşen derenin vadi tabanında ve yamaçlarında yer alır. Şehrin ilk kurulduğu yerse kuzeydoğu kısmında Çaltı Vadisi'ne çok dik yamaçlarla inen bir tepe üzerinde bulunan kale civarı ve etekleridir. Divriği Kalesi'nin ilk hali dokuzuncu yüzyılda Pavlikanlar dönemine tarihlenmektedir. Kalenin batı ve güneye açılan iki kapısı bulunmaktadır. Bu kapılar üzerindeki kitabelerle iç kalede bulunan Arslan Burç üzerindeki kitabeden Divriği Kalesi'nin Mengücekoğullarından Ahmet Şah bin Süleyman Şah'la oğlu Melik Salih tarafından bin iki yüzlü yıllarda inşa ve tamir edildiği anlaşılmaktadır.
on yedinci yüzyılda Divriği'ye gelen Evliya Çelebi hem Divriği hem de kaleden bahsetmektedir. Özellikle kalenin iyi durumda olduğunu belirtmektedir. bin altı yüz otuz beş yılında Divriği'ye gelen Katip Çelebi, Cihan Nüma adlı eserinde ilçeye dair genel bilgiler vermektedir. Kale hakkında detaylı bilgi vermemektedir. Divriği'ye hakim noktada bulunan ve bir bölümü restore edilen Divriği Kalesi içindeki Kale Camisi de Mengücekliler döneminde bin yüz seksen yılında Süleyman Şahoğlu Emir İshak tarafından yaptırılmıştır. Kale Camii, uçurum kıyısındaki konumu ve aynı dönem yapılan diğer örneklerinden ayrılan mimarisiyle dikkat çekiyor. Kale Camisi, Türklerin Anadolu'yu fethinden sonra yapılan minberli cuma camilerinden onarılmayan, özgün mimariye sahip en eski örneklerindendir. Günümüzde Yukarı Kilise adıyla bilinen yapı, kalenin batı yamacında yer almaktadır.